Merhaba arkadaşlar. Programın beşinci bölümünü Fenerbahçe'ye hayat öpücüğü verip tekrardan şampiyonluk umutlarını yeşerten İtalyan asıllı Alman teknik adam Domenico Tedesco'ya ayırdım. Bizim ülkede bir insan başarısız oldu mu hemen başlarlar senden bir şey olmaz yaftasını takmaya. Nitekim de öyle oldu.
Tedesco'nun ne işi var burada? Fatih Terim hayranıyım diyen bir teknik direktörü Fenerbahçe'de görmeyi nasip etti Allah bize.
Ama ben şöyle söyleyeyim, ben Fenerbahçe bir an önce kurtulması lazım. Çok açık söyleyeyim.
Tedesco ile Modesco ile falan bu iş olmaz. Yazık günah. Ya arkadaş beş hafta sonra altı hafta sonra konuşacak bir şey bulamayacağız. Galatasaray on üç on dört puan fark yapacak.
Bu teknik direktörü nereden bulmuşlar ya? Ya bu, bu ne yaşıyor oğlum bu adam?
Pusuda bekleyen yorumcular ilk olumsuz sonuçlarda bu hocayı nereden buldunuz? Bugün yarın gidiyor. Bu hocadan bir şey olmaz gibi şeyler söylediler.
Tedesco'yu bugün Samsun'da bırakıyoruz.
Maç tamamen Tedesco'nun ciddi bir problemidir. Muhtemelen Çarşamba Zagreb maçı sonrası Tedesco gider. Yeni başkan da Aykut Kocaman'ı getirir.
Hocam gittin. Hayırlı uğurlu olsun gittin. Seni kimse kurtaramaz. Senin tazminatın ne kadar?
İşte Türkiye futbolunun kanayan yarası, sabırsızlık ve başarısızlığı bir kişiye bağlamak. Arkadaşlar, kalıcı başarı doğru planlama ile gelir ve bu bir ekip işidir. Onu savunan tek kişi vardı: Emre Bol.
Herkes yazıyor. Aykut gelsin, İsmail gelsin. Abi Fenerbahçe bu mu ya? Şimdi senin kimsen yok. Bundan sonra Tedesco senin hamin benim. Çünkü Tedesco'nun kimsesi yok ya. Bu kimsesiz bir adam ya. Gariban ya. Adam gariban. Gariban. Bundan sonra yanındayım kardeşim.
Hoca Fenerbahçe'yi o kadar sahiplendi ki devrim sayılabilecek bir hamle yaptı. Tüm altyapı hocalarını toplayıp A takımın felsefesini benimsemelerini istedi.
Altyapıya bakış açısı bizim son on yılda hiçbir Fenerbahçe teknik direktöründe görmediğimiz bir bakış açısı olarak dün Dereağzı tesislerine ziyaretiyle net bir resim verdi Domenico Tedesco. Altyapıdaki tüm hocalarla bir toplantı yaptı, onlara bir sunum yaptı. A takımla alakalı görüşlerini ve planlarını altyapı hocalarına anlattı.
İşte arkadaşlar, bu tür şeyler seni büyük takım yapar. Umarım tüm Türk takımları bu mentaliteyi örnek alıp kalıcı başarıya ulaşır. Sevgiler, saygılar.